Evet arkadaşlar, herkese selamlar diliyorum. Bugün bakalım kayıtta mı, kayıtta. Evet, bugün Kızılay'a gideceğiz şimdi. Kızılay'a gideceğiz, birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Kızılay o yüzden önemli bizim için. Hatta onu nasıl yapalım? Şöyle ekrana da girelim ki. Hani buradan bakalım ne kadar götürür bizi. 75 kilometre. İdare eder, götürür. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan ara. Kızılay AVM diyelim. Kızılay. Ha şu. Aynen. Şuna ikinci yoldan rotasyon B'den navigasyonu başlat hocam. Tamam. Bayağıdır da motor sürmüyoruz. Çok özledim motor sürmeyi. Motor sürmeyi özlediğimiz için biraz da. Bu arada ODTÜ'deyiz arkadaşlar. Ankara vlogu, yani eğer bir sıkıntı olmazsa bu sefer gelecek. Çünkü bu ilk Ankara vlogu. Aslında ben birkaç tane çektim ama maalesef yayını kötüydü yani. Şey yapamadık yani, çok ayarlayamadık o işleri. Bir daha bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel değildi yani, o yüzden İnşallah bu ilk olacak. Şimdi ODTÜ'den çıkacağız arkadaşlar. Oradan ODTÜ'den çıktıktan sonra aynen. Şimdi ODTÜ'den çıkacağız. Oradan da Vın. Nereye Vın? Kızılay'a Vın. Bu ilk motovlogumuz olacak Ankara'da. Dediğim gibi birkaç tane daha çektim ancak rüzgar sesiydi, kamera açısı şu bu olmadı. İnşallah bu kamera açısı olur. Olmazsa da mecburen bunu yayınlayacağız çünkü bayağıdır atacağım, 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 atacağım diyorum. Bir de çok güzel hava denk gelmiyor. O yüzden sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel videolarla beraber kalın. Biraz şarkımızın sesini açalım.
Özletti. Yemin ederim çok özledim var ya. O kadar özledim ki. Aşırı özledim var ya, nasıl özledim. Hopla. Frenleri iş yapıyor. Frenler işi götürüyor. Vallahi çok özlemişim var ya. Bu motor var ya. Bu motor arkadaşlar bağımlılık, yemin ederim. Harbi bağımlılık bu var ya bu. Harbi bu bağımlılık ya. Bu var ya bu. Bu var ya bu. Bu fena. Ver arkayı, ver yanı. Arkayı kapadık değil mi? Ona bir bakmak lazım. Oo arkadaşlar lastikler ısınık değil. Hemen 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 kontrol kontrol. Yok değil.
Kızılay. Fena fena arkadaşlar, fena gazdayım şu an. Fena gazdayım. Neden gazdayım? Çünkü arkadaşlar yaklaşık adam akıllı bir hafta falan, bir haftadır motor sürüyorum. Fena yani. Fenayım, başa belayım. İşte yanlışlıkla gaz verirseniz uçarsınız böyle. Hemen şu aralardan vın vın. O yüzden bu yola girdik zaten. Niye? Aralardan böyle zınk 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 geçmek için. Ama buradan geçemiyoruz. Oha, trafiğe bak. İş çıkışı ya. Çok normal. Hocam aynaları kapatacağız ya. Aynaları kapat. Yoksa buradan biz geçemeyiz. Ya işte. Mecburen motorun avantajı bu zaten ya. Avantaj kullanılacak yani. Başka türlü avantajı kalmıyor yani. Aradan geçeceksin. Ama sen oradan oraya atlarsan ben aradan geçemem. Geçemezsem sinirlenirim hocam. Bak mesela. Buradan geçmek. Hop hop. Hop. Hocam sen nereden nereye atlıyorsun ya? Hocam iğne deli iğne. Sizler mi duymaz sırdır? Duymaz sırdır. Kardeşim artık koptu. Hocam senin yol vermen lazım bana. Vallahi yol vermen lazım. Yol ver. Buraya da iyi gidiyor ha. Ben buradan girerim. Buraya da iyi gidiyor da işte. Oha, kaza mı oldu? Kaza galiba. Aynen. Uhu. Vallahi büyük kaza.
Oğlum ben de ne bile selektör atmışlar. <laughs> Oğlum bu protokol lan, bu milletvekili falan herhalde.
Şey değil mi? Bu bizi şikayet etse bizi yok ederler ya. Lütfen milletvekili falan o. Yani o yüzden abi şey mi var? Niye bu kadar şey var? Oğlum. Aha valla Audi Maudi var burada. Bu ne? Valla var ya. Bir sıkıntı var gençler. Vallahi bir sıkıntı var. İnşallah yoktur. Ne diyeyim yani. Geldik bu arada Kızılay'a. Kızılay AVM'nin arkasına geçeceğiz. Kızılay AVM'nin arkasına geçeceğiz. Aradan gidiyoruz ama var ya bizi yok ederler ha yakalarlarsa. Polis var mı acaba? Dur şu biraz daha mı gitsek? Dur. Neyse şu Kızılay AVM'nin oraya gideyim de. O ışıklarda çevirme olabilir. Ankara burası, hiç belli olmaz. O arkadaki 04 şikayet ettiyse eğer veya emir verdiyse bir şey yaptıysa büyük ihtimal o taşaklı bir abimiz, yani %90 taşaklıdır o. Aha işte ben biliyorum abi. Işıklarda net çevirme olur ya, bekleyeceğiz. Eksiğimiz yok ama arka şikayet ettiyse biraz şey yapabiliriz. Taksiyi mi durduruyor, normal arabayı mı durduruyor? Aha bak bu da açtı hoca sirenleri. Var bunda da bir şey. Tamam durdurmadı. Sıkıntı yok. Devam. Devam. Vallahi ben devam yani şuradan. Abiyi takip etsem ne olur? Hiç de bir şey olmaz. Abiyi takip edeceğiz yani. Yine bana haram geceler senin için ağlıyorum. Şimdi bir yere park etmemiz lazım. Nereye park edelim? Buraya park edemeyiz. İçe falan gireceğiz büyük ihtimal. Buradan giriş var mı? Aa bak aslında oraya park edebiliriz.
Hocam biraz fazla ön kaldırdık galiba ya. Aynen, biraz fazla kaldırdık. Hocam şuradan bir sağda atlamamız lazım. Ha. Ufak bir telefon görüşmesi. Aa, bu var ya, bu ego. Bu ego da atlar yola. Dur bakayım. Hocam ben şuradan sağa dönüyorum. Ara sokak yok mu ya? Vallahi polis ama. Hocam ben ne yapayım biliyor musunuz? Şuradan bir yere park edeceğiz bunu. Bakalım bir yerine de. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Seviliyorsunuz biliyorsunuz ya, bunu daha söylemeyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Şey yapmayın yani. Sen beni sevmiyorsun cartçurt. Hepinizi aşırı seviyorum yani. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Yeni bir videolarda görüşmek üzere. Cümleye bak, yeni bir videolar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum.